Merhaba çocuklar, hoş geldiniz ekran başına. Bugün sizlerle birlikte yine Kıtır ile Pıtır'ın maceralarına devam edeceğiz. Hazırsanız hikayeye geçmeden önce size bir bilmecem var. Bakalım bilmecenin cevabını ben hikayeyi okurken tahmin edebilecek misiniz? Ağaçlarda gezerim, yaprakları yerim, kıtır kıtır. Siz bilmeceyi düşüne durun, ben de hikayemin şarkısına başlayayım. Hem düşünüp hem benimle birlikte hikaye şarkısına eşlik etmek ister misiniz? Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz, dere, tepe, düz gideriz. Ne yapıyorduk çocuklar? Tepelerden uuu, yel gibi uçarak uuu, derelerden şıkır şıkır akarak vardık hikaye diyarının kapısının tam önüne. Ama kapı kapalı. Peki kapıyı nasıl aralamalı? Hemen anahtarlarınızı getirmeli. Hadi bakalım anahtarlarınızı bulun gelin. Hikaye diyarının anahtarını nereye sakladınız? Ben hikaye diyarımın anahtarını hikaye sandığından getiriyorum. Herkes anahtarlarını getirdiğine göre hemen kapımıza takalım ve başlayalım anahtarımızı çevirmeye. Ben şıkırt sesi çıkarayım, siz de şıkırt sesi çıkarın, olur mu çocuklar? Şıkırt. Biraz daha yüksek sesle bağırabilir misiniz? Şıkırt. Şıkırt, şıkırt, şıkırt. Şıkırt. Evet, hikaye diyarının kapısı kocaman arkasına kadar açıldı. Bakalım bugün Kıtır ile Pıtır hangi maceradan maceraya geçecek? Bugünkü kitabımız Selamlaşmak Ne Güzel isimli hikaye. Hikaye Arife Aydın tarafından yazılmış çocuklar. Resimleyen ise İlknur Salman. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından basılmış serinin 3. kitabı.
Kıtır o sabah çok erken uyandı. Kahvaltısını yapar yapmaz yuvasının bulunduğu ağaca tırmandı. Ve çoğu zaman yaptığı gibi mutluluk içinde şarkı mırıldanmaya başladı. La ri la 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 ri la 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 la. Güneş merhaba. La ri la ri la ra. Yine her taraf ısındı, sıcacık. Sonra dalda yürüyen tırtılı gördü. La ri la ri la la, la ri la ri la la. Tırtıl kardeş, hayırlı sabahlar sana da. La ri la ri la ra. Ne güzel bir gün baksana. Fakat tırtıl cevap vermedi. Kıtır'a hayırlı sabahlar demedi. Ayrıca yüzü de hiç gülmedi ve çattı kaşlarını, öylece geçti gitti. Acaba tırtıl neden böyle yapmıştı? Çocuklar, sizce neden böyle yapmış olabilir? Kıtır tam bunları düşünürken Pıtır'ın sesi geldi uzaktan. Kıtır, neredesin? Kıtır az sonra Pıtır'ın yanındaydı. Ama ona fark ettirmeden sessizce yaklaşmıştı. Sonra da yine sessizce "İşte buradayım" demişti. Pıtır korktu ve birden sıçradı. Ama arkadaşım, sen niye korkuttun beni böyle? Burada güzelce bekliyordum. Korkudan sıçrayınca az kalsın başımı ağaca vuruyordum. Kıtır hiçbir şey söylemedi. Sadece muzipçe gülümsedi. Sonra sohbete başladılar. O ana kadar neler yaptıklarını birbirine anlattılar. Kıtır, Tırtır'la karşılaştığını fakat Tırtıl'ın kendisiyle selamlaşmadığını anlattı. Pıtır da bana da aynısını yaptı. Ne selam verdi ne de gülümsedi dedi. Kıtır ile Pıtır başladılar düşünmeye. Tırtıl'ın bunu bilerek mi bilmeyerek mi yaptığını tahmin etmeye. Bu durumu anlamak için ona fark ettirelim diye düşündüler. Sonra da hemen harekete geçtiler. Tırtıl'ın geleceğini tahmin ettikleri yolun kenarına gittiler ve onun geçmesini beklediler. Az sonra Tırtıl uzaktan göründü. Yüzü yine hiç gülmüyor, kaşları çatıktı. Pıtır ve Kıtır da yüzlerini asıp oturdular. Kaşlarını çattılar, hiç konuşmadılar. Tırtıl usul usul yürüdü. Sonra Kıtır'a ve Pıtır'a döndü. Fakat bir şey söylemedi. Bu şekilde biraz yürüdü, sonra yine döndü. Şaşırmış gibiydi. Ama yine bir şey demedi.
Biraz daha ilerledikten sonra "Söyler misiniz? Siz ikinize ne oldu?" dedi. Bu kez de Kıtır ile Pıtır cevap vermediler. Tırtıl'a bakıp sonra yine kaşlarını çattılar ve yüzlerini eğdiler. Tırtıl şaşkındı. Ayrıca ne olduğunu anlamaya kararlıydı. Kıtır ile Pıtır'a yine seslendi. Size ne olduğunu ve bana neden cevap vermediğinizi söyler misiniz? Pıtır ve Kıtır birbirine baktılar. Daha fazla dayanamayıp gülmeye, kıkırdamaya başladılar. Tırtıl hiçbir şey anlamadı. O yüzden onlara şaşkın şaşkın baktı. İçlerinden birinin ne olduğunu anlatması gerekti artık. Kıtır ile Pıtır aynı anda konuştu. Senin nasıl göründüğünü anlaman için bu bir oyundu. Tırtıl onları yavaş yavaş anlıyordu. Kıtır ile Pıtır'a döndü. Benim davranışlarım da bu kadar korkunç mu? İkisi de aynı anda cevap anlamında kafalarını salladılar. Hep birlikte gülmeye başladılar. Tırtıl yanlışını anladı. Selamlaşmanın ve gülmenin aslında ne kadar değerli olduğunu fark etti. Sincap ondan sonra hiç kimseye böyle somurtup bakmadı. Kıtır ile Pıtır ona selamlaşmanın ve gülmenin kıymetini öğretmiş oldu çocuklar. Hikayemiz burada bitti. Hikayenin içindeki tahmin edersiniz ki bilmecenin cevabı da içinde geçti. Bir daha okuyorum bilmeceyi, bakalım kimler söyleyecek bana hemen. Ağaçlarda gezerim, yaprakları yerim, kıtır kıtır. Evet. Buradaki kahramanımız Tırtıl. Tırtıl'ın cevabını sizden duyduğuma göre artık sorulara geçebilirim. Kıtır, Tırtıl ile karşılaştığında ona ilk olarak ne dedi? Biriyle karşılaştığınız zaman ilk olarak ne yaparsınız çocuklar? Selam verirsiniz değil mi? Tebessüm edersiniz. Kendisine selam veren Kıtır'a Tırtıl nasıl davrandı? Siz selam veren birine ne yaparsınız çocuklar? Selamını alırsınız değil mi? Siz de selam verirsiniz. Peki Tırtıl ne yaptı? Ne selam verdi ne de tebessüm etti. Kıtır, Pıtır'a ne yapınca korkudan Pıtır yükseğe sıçradı? Hatırlıyor musunuz? Yanına sessizce yaklaşınca korkudan yukarı sıçradı. Demek ki kimsenin yanına sessizce yaklaşmamak gerekiyor arkadaşlar. Kıtır ve Pıtır, Tırtıl'a yanlışını anlaması için ona nasıl bir oyun oynadılar? Hatırlıyor musunuz? Tırtıl onların yanından geçip selam vermemişti. Kıtır ile Pıtır da aynı şeyi yaptılar. Suratlarını astılar ve o geçerken selam vermediler.
Tırtıl yaptığı yanlışı anladığında nelerin çok kıymetli olduğunu fark etti? Selamlaşmanın ve elbette tebessüm etmenin. Hikayemiz burada bitti. Soruların cevabını verdiniz. Gökten tam 3 elma düştü. Elmalardan biri siz çocuklara, diğeri anlatıcı bana. Üçüncüyü kime mi verelim? Evet, tırtıla verelim bu sefer. Selamlaşmanın ve tebessüm etmenin kıymetini anlayan tırtıla hediyemiz gitsin. Çocuklar kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki hikaye saatine kadar Allah'a emanet olun. Gülmeyi ve selam vermeyi hiç unutmayın, olur mu?